Herkese merhaba arkadaşlar. Bu Bir Takım Oyunu kanalına hoş geldiniz. Şimdi yanımda iki tane değerli arkadaşım var. Birazdan onlara kendilerini tanıtmalarını isteyeceğim. Çünkü yepyeni bir formata başlıyoruz kendileriyle. Avrupa futbolunun nabzını tutacağız adeta. E tabii ki bu üçlü bir araya geliyorsa o kadar fazla böyle ciddi bir program beklemeyin diyorum ve önce Mert'e atıyorum. Mert baba sen kimsin nesin bir anlat bakalım insanlara.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Bir Takım Oyunu kanalına konuk olarak geldik Emre kardeşimle. Egemen'le liseden beri tanışıyoruz zaten. Eyüboğlu Lisesi'ni bitirdim. İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum şu an.
Evet.
Ben de Emre, e, değerli arkadaşıma teşekkür ediyorum. Ben bu programa Avrupa futbolunun bir çocuğu olarak katıldım bu sıfatla. Daha kişisel bilgilere girmeyeceğim. Avrupa futbolunun çocuğu olduğumu da anlayacaksın.
Allah Allah. O zaman bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz
Çok güzel, çok güzel girdi.
şimdi biz böyle futbol falan futboldan önce konuşulması gereken bir şey var. Emre Morkaya an itibariyle e, Dogecoin'e yaptığı yatırımlar sayesinde Emre'cim birazcık Dogecoin'den, Elon Musk'tan falan bir bahset. Mert'in tabii uzak olduğu şeyler bunlar.
E tabii Mert'in
Ben ben somut şeylerden, insandan yana bir insanım ben. O yüzden çok Bitcoin'le alakam yok açıkçası.
yo yo Mert'in aklının almayacağı şeyler.
Yok, ayıp yani bunları söylemesek olur bence.
Mert'in aklının almayacağı şeyler. Bu adamın bugüne kadar kazandığı parayı ben dün Dogecoin'den kazandım. Bunu da not düşeyim.
Ağır ağır ithamlar ama ağır ithamlar olabilir bunlar.
Ya tabii.
Sonuçta
Şimdi Elon Musk'ın e, yatırım yaptığı yerde Mert Ökten'in esamesi okunmaz. Yani bu bir gerçek. Ama e, işin artık e, Bitcoin üzerinden döneceği, bize sponsor olmak isteyen değerli şirketleri de Bitcoin üzerinden yapacakları yardıma açık olduğumuzu da belirtelim.
Evet.
Yani
B T C Türkiye'de buradan selam söyleyebiliriz bence.
<laughs>
<laughs> oğlum viral alma. <laughs> Bir paramız yok zaten. Belki ya
Olur.
Lan oğlum ben suyun şeyini bile kestim lan.
tutarsa ya tutarsa şey mi yap?
Reklam olmasın diye.
Olsun. Olsun.
Müthiş. Müthiş.
Adam B T C Türk diyor.
O zaman abi yavaş yavaş bir futbol atalım araya ya. Bir City Liverpool. Yani Liverpool e, biliyorsun ben eskiden beri Liverpool'u severdim. Lakin Türkiye'de gereksiz romantikleşen Liverpool e, fanatizminden sonra hafif kendilerine antipati besliyordum. Eskisi kadar sevmiyordum. Ama sevmediğim bir takım daha var. O da City.
Hı.
Ama Mert Ökten'in hastası olduğu Pep üst üste on dört galibiyet aldı abi.
Guardiola.
on dört galibiyet ve kendi kariyer rekoru. Birazcık maçla başlayalım. Ne düşünüyorsunuz maçla alakalı?
Vallahi ben City'nin favori olduğunu düşünüyordum zaten. Maçtan önce de bahsetmiştik, konuşmuştuk.
Liverpool'un çok eksiği var. O eksik, Van Dijk ve Gomez'in eksikliği orta sahadaki o yoğunluğu stopere çekiyor. Doğal olarak da Wijnaldum, Thiago ya da herhangi bir üçüncü parça o yoğunluğu alıyor liverpool orta sahasında. Daha yumuşak kalınca City'de bu seneki oyun planıyla tamamen orta sahayı yoğunlaştıran, kanadı bile çok üst, standart üstü teknik kapasitede olan oyunculardan kurarak o orta saha yoğunluğunu ön plana çıkaran bir yapı haline girdiler. Maça aslında denk başladı diyebiliriz iki takım da. Herhangi bir şey yoktu ilk yarı özellikle. Liverpool da pozisyon bulan taraftı. Ama ikinci yarı City bir tık daha force etmeye başlayınca oyunu Foden ve Sterling, Foden'ın da sahte dokuz başlaması büyük fark yarattı.
Burada Foden'a değinelim abi.
Aynen.
Evet. Abi Emre, sen ne düşünüyorsun maçla alakalı?
Foden.
Abi birincisi ben şunu diyeceğim. Ben de Guardiola'yı çok severim ama adam dünyanın en iyi ol-, en iyisi olduğunu şöyle kanıtladı. Eskiden oynattığı oyun stilinden tamamen farklı bir oyuna geçti. Gol atıyor, yüklenmekten çekiliyor. Topu bile bırakan bir takım oluyor bazen. Ki bunu hiç hayal etmezdik. beş sene önceyi düşünün mesela. Ama bu oyun planına da çok iyi adapte oldu. Takımı da çok iyi adapte etti. Ki Sterling'le Mahrez'i kendi mevkisinde oynatayım diye Foden'ı sahte dokuz yapabilen bir adam. Yani daha ne olsun? Guardiola daha ne yapsın? Bir bunu diyeceğim. İki, e, Liverpool'a ben de antipati besliyorum ve çok yanlış bir transfer politikası. Yani son dört senede neyi iyi yaptılarsa bu sene onu kötü yaptılar. Stoper almadı adamlar ya. Böyle bir şey yok. Şu ana kadar stoper almadılar. Yarı sezonun bitimini beklediler.
İnanılmaz. Yani
Ama Klopp'ta da bir şanssızlık var artık diyebiliriz. Bir şanssızlık var.
abi o şanssızlık bende, bence o şanssızlık yani Liverpool'un geleneksel şanssızlığı üzerinden Klopp'a da sıçramış vaziyette.
Yani sene başında üç stoperim var.
Matip hep sakat.
O, o evet. Cam adam.
Neyine güveneceksin ki? Sürekli sakat adam.
Yani Van Dijk'ın sakatlığı.
Yani Van
Bu arada bir şey söyleyeceğim maçla alakalı. Abi yani Alisson herhalde Alisson'un alameti farikası önünde oynayan adamlar mıymış yoksa?
Aa, olabilir.
inanılmaz. Ederson'dan çekince de olabilir bu biraz bence. Ederson çok rahat olduğu için kalede bir çekinme, herhangi bir şey olabilir diye düşünüyorum ben.
<laughs> Ya. Ee?
Çünkü kanıtladı Ederson bu maçta. Alisson'dan daha büyük kaleci olduğunu kanıtladı.
Allah Allah. Ben çok katılmıyorum buna.
Adam bir maça mı baktı?
Ben buna çok ben buna çok katılmıyorum da bir şey diyeceğim. Ee, İlkay'ın penaltısı herhalde facia bir penaltı. Benim gördüğüm benim gördüğüm en kötü penaltılardan bir tanesiydi bu arada.
Ya. Çok kötü.
Yani
Şeyden Volkan <laughs>
Abi
<laughs> Volkan Başakşehir.
Galatasaray Başakşehir.
Vo- yani Volkan, geçen haftaki Giuliano, bir de ilkay.
Evet.
Giuliano çok kötüydü ya.
Gerçekten korner, korner kullanır gibi e, penaltı kullandı İlkay Bey. Ama affettirdi bence kendini. Zaten haftalardır acayip ilerleyen bir e, grafiği de vardı kendisinin.
Evet.
Şimdi abi Liverpool'u böyle konuştuk. City acayip işler yapıyor dedik. Bu arada bence Guardiola'nın döndüğü sistem tamamen Messi'yi taşımak üzerine olan bir sistem. Ya oraya Messi'yi koyacaklar abi seneye ve Messi üzerinden hani çok daha farklı bir şey izleyebiliriz yani.
Evet, olabilir.
Birazcık Messi taşımak için böyle bir değişime girdiğini düşünüyorum Guardiola'nın.
Nereye koyacak Messi'yi? Kimin yerine?
Abi bence bir hafif bir Foden,
Bence Foden'ın yerine koyar ya. Sahte dokuza Messi'yi koyar.
bence Foden'ın yerine
Ben şey düşünüyorum. Bence de sahte dokuz oynayacak. O efsane Barcelona zamanı gibi. Hani domine ettikleri zaman gibi. Bence Mahrez'in artık bir şeyi kalmadı. Mahrez'i atar, Foden'ı da sağ kanada çeker diye düşünüyorum.
Allah Allah. Yani bu da olabilir.
Bilmiyorum. Mahrez, Mahrez bakacağız artık.
Ben hiç beğenmiyorum Mahrez'i ya.
Messi, Messi gelirse inşallah sonrasında yorumları yapacağız.
İnşallah diyor ya.
Allah.
İnşallah diyor ya. Ya bu arada <laughs> ya
Messi'nin kontratı bu arada.
İnanılmaz.
kon haft yüz elli milyon euro ne demek ya?
O ne lan öyle?
yüz elli milyon euro.
İnanılmaz. Yani skandal ötesi. Bunu yapsa yapsa Barcelona yönetimi yapardı böyle bir skandal. Ya bir Juventus'tan beklerdim böyle bir hareket.
Girme girme.
Ya da Barcelona'dan. Barcelona'dan geldi.
İşte Real Madrid büyüklüğü başka bir büyüklüktür. Adı konamaz.
Kesinlikle.
Böyle bir kulüptür Real Madrid.
Kralın takımıyız.
Premier Lig'de bir Türk kolonisi kurulmaya doğru gidiyor. Önce Ceng- önce Çağlar'ı yolladık. Arkasından bir hafif Cengiz. Şimdi bu transfer döneminde bir anda iki tane daha adam attık. Ozan Kabak ve Okay. Şimdi Ozan Kabak transferi sene başında da konuşuluyordu aslında. Ama ben birazcık Ozan Kabak transferinin Çağlar'ın gösterdiği performansla paralel olduğunu düşünüyorum. Yani Merih'e de değiniriz birazdan İtalya tarafına geçtiğimizde. Yani bir algı oluştu bence. Abi Türk stoperler artık Avrupa'da, hani Türk stoperler Avrupa'da böyle bir kalburüstü oyuncular algısı oluştu. İşte Kaan Ayhan'ı, Çağlar'ı, Merih'i. E, Ozan da zaten Schalke'deydi. Schalke dünyanın en kötü yönetilen kulübü olsa da yani orayı ayakta tutmaya devam ediyordu ve aslında Türkiye'deki Liverpool romantikliğiyle de çok örtüşen bir transfer oldu Ozan'ın transferi. Ozan'dan ne bekliyorsunuz siz? Ve bence Klopp, yani sizce Klopp ne bekliyor Ozan'dan?
Önce Ozan çok güzel bir kariyer planlaması çizdi. Galatasaray'da yarım sezonda Şampiyonlar Ligi gördü. Sonrasında Stuttgart. Stuttgart'ta Azıcık bir golcü kimlik de kazandı. Golcü kimlik. Sonra Schalke. Schalke'de çok talihsiz bir sezon. Bir, bir buçuk sezon. Rezalet ötesi. İnanılmaz bir Schalke kadrosu ve yönetimi. Allah Liverpool için daha hayırlı oldu bence. Gerçek bir stoperi sonunda görecek bu camia. Yani üçüncü gerçek bir stoperi alternatif olarak. Şu zaman içinde ben sezon sonuna kadar haftayadan itibaren ilk on birde monte olacağını düşünüyorum o zaman. Çünkü Liverpool topu hep orta sahanın ilerisinde kuran ve orada bekleyen bir takım. Sete çok oturan ve rakibi de boğan bir takım. E, Ozan da hem atletik hem de pas özelliğine sahip olduğu için ayağı da tertemiz bir ayağı var.
Ayağı da iyi ya.
Yani doğrudur.
Sağlam bir ayağı var.
<laughs>
Peki Emre sen ne düşünüyorsun abi?
Abi bence Ozan Kabak gerçekten çok kaliteli topçu. Küme düşen kulüpten Avrupa'nın en iyisi olan bir takıma geliyor. En iyilerinden. Vallahi yolu açık olsun. Bence Klopp'un sistemine çok uyan bir adam. Van Dijk'la birlikte oynayınca da bu herif uçar gider. Daha tutulmaz.
Yani inşallah oynar Van Dijk'la.
Yani
Sezonu kapamış çünkü. Abi Okay Yokuşlu Diagne işbirliğini ben çok merak ediyorum bu arada.
inan
Yani Premier Lig'e gelen en nevi şahsına münhasır adamlardan biri olabilir Diagne. Ya Tottenham'a iki tane attı, ikisi de offside ama yani acayip komik bir şeyler yapacak. Bir de Big Sam var başında West Brom için. Okay da geldi. Yani merak ediyorum orada neler olacak. West Bromwich ligde kalabilecek mi kalamayacak mı?
inanılacak, inanılmaz.
Abi bu Diagne atıyor zaten ya.
Evet.
Adam paso atıyor. Ben anlamadım Galatasaraylı arkadaşlarımızı. Sürekli hani küfürler duyuyorduk biz de.
<laughs>
Adam gol kralıydı neredeyse yani.
Ben, ben de çok seviyorum adamı.
Adamın şöyle bir ilginçliği de devam ediyor. Geçen, geçen gün e, Instagram'a post atmış. İşte good game falan filan. İşte good effort, good effort. Mavi, mavi beyaz kalp emojisi Tottenham maçından sonra mavi beyaz kalp emojisi atarak da Tottenham'lara da anlamadım ben. Öyle bir ilginçliğe devam etti.
Abi adam nevi şahsına münhasır yani. Bence yeteri kadar İngiltere'yi konuştuk. Bak bu sözümün altının çizilmesini istiyorum. İtalya Ligi futbolun oynandığı, Premier Lig'de şovun oynandığı bir yerdir kardeşim. Yiğidin harman olduğu yer İtalya'dır. Sıkıyorsa o Premier Lig'deki şovcular gelsin. Pep Guardiola gelsin İtalya'ya. Asıl taktik savaşları orada.
Gelsin Melih'in karşısında oynasınlar.
Ah yani.
Hadi. Hadi.
Ah. Aynen öyle, aynen öyle. Yani biz diyorduk bunlar ne zaman düşecek acaba? Hani o sene bu sene mi? Yoksa Juventus gidiyor mu? Vallahi hiç beklemediğim şekilde Roma'yı yendi Juventus. Yani hiç beklemiyordum ben. Sen bekliyor muydun Mert?
Ya ben bu sene Juventus'tan hiçbir şey beklemiyorum zaten. Her maçı bir final niyetinde görüyorum Juventus için. O saçma sapan bir orta sahayla buralara kadar gelmek bile. Yani Bentancur, Ramsey falan.
Rabiot.
Bunlar kim? Rabiot nedir yani?
Adamlarda Kulusevski var ya.
O, o olacak iş değil. Tam Sinameki takım. Orta sahası özellikle.
Pirlo hoca mı?
Saçmalık ya.
Pirlo hocam hoca değil. Abi bir şey söyleyeyim mi? Yani
Sil bir daha yap. Sil bir daha kur takımı ya.
bu sene bu sene yani Milan şampiyon oldu oldu abi. Bu sene olamazsa zaten İtalya Ligi'ni kapatalım yani.
Aynen.
Hani yani gerçi İbrahimovic de ya sen çok başka bir seviyesin be adam. Çok başka bir seviyesin ya. Nesin sen be?
<laughs>
İbrahimovic e, sözleşme yenilemesini istiyormuş Maldini bu arada. Ama vücudumun durumuna göre bir sene daha yenileyebilirim demiş İbra.
Çok güzel olur bence.
Bu bilgiyi İtalya kaynaklarından mı aldın?
İnşallah yeniler. Evet, içten al. Benim teyzemler o tarafta. Kulübe de yakınlar.
Fab- Fabrizio'dan almış ya haberi.
<laughs>
Onunla konuşmuyorum ya. Onunla şey yapmıyorum artık.
Ha, pardon.
İnşallah ama İbra oynar. Şaka bir yana. Çünkü ben biraz daha izlemek istiyorum yani. Hatta çocuklarım da izlesin beyler.
<laughs> Tabii.
Allah Allah. Yoksa on ay sonra müjde mi geliyor?
Eyvah. Eyvah.
Ya ilerisi için de.
Tehlikedeyiz. Te- tehlikedeyiz.
elli altmışa kadar oynarsa.
Ha.
Allah
Tehlikedeyiz.
Ya bu arada hocam Mert'in her Milan maçını izlediğini biliyorum. Küçük de bir istatistik vereceğim. İbrahimovic Milan'la ilk on bir çıktı her maçta gol atmış.
Bu kadar.
yok artık.
Bu kadar. Ya bu kadar abi.
İnanılmaz.
Cümle bu kadar.
Daha ötesi yok. Ama gol atmasının yanı sıra abi bir de adam oyuna katılıyor. Bu yaşta derine gelip top almazsın yani bu yaşta. Hani her topa gelmiyor tamam da.
Evet.
Sonuçta bir oyuna katkı sağlıyor.
Geldi mi de geliyor ama yani.
Geldi mi tam geliyor evet.
Tabii. Hakan'ı topçu yaptı ya. Hakan'ı topçu yaptı abi adam.
Abi inanılmaz ya.
Hakan'ı topçu yaptı. Yanında şeyi Rebic'i Rebic kovulsun kovulsun gitsin deniyordu. Bu bonservisi kim verdi diyorlardı geçen sene. Frankfurt'tan gittiğinde.
Evet.
Biliyorsun benim has evladımdır e, kendisi. Yani adamı aynen öyle, adamı yolluyorlardı, asıyorlardı.
Jovic'le beraber.
Real Madrid'de astılar Jovic'i biliyorsun. Tekrar gerisin geri döndü Frankfurt'a ama abi adam bütün takımın çehresini değiştirdi ama ya Milan'ın öyle bir şeye ihtiyacı vardı abi. Her sene otuz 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 birilerini alıyorlardı ama hepsi asker. Bir tane general lazımdı oraya.
Evet bir, bir general. Aynen bir general lazım. Bir winner ya.
Ya.
United'daki Cavani gibi mesela. Hani bir winner'ımsı bir adam gerekiyor.
Büyük takımlara.
Abi bence buldu. Bence buldu orayı.
Cavani nereye güvenir lan?
Peki bir şey soracağım. Dünyanın en e, kendi ayağına sıkan takımı Inter hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bu sene bence iyiler.
Oğlum adamlar adamlar liderlik maçına çıkıyorlar, berabere kalıyorlar. Her her liderlik maçına çıktığında puan kaybeder mi abi bir takım ya?
Evet.
İnanılmaz bir şey yani.
Kimin suçu bu?
Kulübün bence. O kulübün yapısı bir kurşun
Conte abi.
Camiada bence böyle bir hava var genel olarak.
murşun lazım.
Conte ya.
Kurşun murşun lazım. Kurşun murşun lazım. Bence bence o.
Olur.
Daha demin girdin oraya Emre. Birazcık da İspanya atalım araya. Ondan sonra zaten yavaş yavaş toparlarız. Abi
İspanya atmadan ben sen hiçbir şey demeden ben buradan Koeman'a sallayacağım ama yayın diye küfür edemiyorum. Yoksa hani ana, avrat o tarz giderdim.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Koeman
hoca değil, hoca değil.
ho- hoca onu zaten geç. Ama mahalleden adam çevirsen Messi on bir başlatır. Bu herif
Bir an, bir an Volkan Demirel'in lafına bağlayacağım sandım. Mahalleden on bir kişi getirdi.
yok, oraya bağlamayacağım. <laughs> Oraya bağlamayacağım. Mahalleden adam çevirsen on bir başlatır. Tamam anladık, seviye maçı var diye dinlendireyim diyorsun da bu adam yedekten girmez oyuna. Al oyunu elli dakikada çözsün çıkar. Girdi. Kaç saniyeydi?
yüz otuz altı saniyede gol attı abi adam.
Belliydi zaten. İlk şutu gol adamın. Tak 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 maçı kazandırıyor. Yani Messi ya konuşmaya bile gerek yok. Koeman çok kötü teknik direktör. Teknik direktör bile değil. Atın çöpe gitsin ya. Barcelona çok kötü. Hem yönetsel açıdan zaten borçlular da batacaklar herhalde.
Yani maalesef şanlı Real Madrid'imiz de şu anda formasını giymekten onur duyduğum. Yani Zidane hocamın eline maalesef Vasquez falan veriliyorlar. Yani Real Madrid'in kültürüne aykırı. Herhalde bir yazın bir operasyon yaparlar oraya. Bir iki yüz iki yüz elli harcarlar. Ama bu sene yani Atletico puan kaybetti belki ama Vigo'ya karşı doksanda gol yediler ama abi bence Atletico şampiyon olacak.
Bence lazım.
Yani Barcelona'nın ne kadar kötü yönetildiğini de ulan senin iki tane rakibin var zaten La Liga'da. Forvet'ini sen nasıl veriyorsun ya iki milyon euroya mı beş milyon euroya mı ne? Suarez'i nasıl veriyorsun ya? on altı maç on beş gol atmış abi adam.
Suarez Barça'da olsaydı ne olurdu bu sene?
Bence hiçbir şey olmaz ya.
Atlet- Atletico bu puanı alamazdı o kesin.
Ben
Ama
Evet, o, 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 o doğru.
kesin. E Barcelona beş puan aldı.
Barcelona'da daha iyi olamazdı.
Bir şey diyeceğim. Atletico sekiz puan eksik kaldı Suarez olmasa. Her maçı Suarez kurtarıyor neredeyse. Adam iki tane sallıyor yani. Hadi Atletico sekiz puan eksik kaldı. Barcelona'ya beş altı puan kazandıramaz mıydı Suarez?
Kesin kazandırırdı bence.
Kazandırır.
Adamlar şampiyon olacaktı o zaman Barcelona.
Barcelona kulüp değil.
Ya ben sanmıyorum.
Kulüp değil. Barcelona kulüp değil kulüp.
Puig'ler, Fir, Fibrolar, Fibrolar neyse artık. Saçma sapan oyuncular yani.
Çocuk esirgeme kurumu mu kardeşim burası?
Aynen. <laughs>
<laughs> Ama abi yani Barcelona'nın kültürü bu birazcık. Genç oyuncularına yani bence Barcelona zaten son yıllardaki düşüşünün ana nedeni buydu. Yani Barcelona yıldız almaya başlıyordu.
Aynen. Ment- mentalite değişince
Barcelona yıldız yani Barcelona yıldız almaz abi. Barcelona yıldız yapar. Barcelona yıldız yetiştirir. Yani bu mentaliteden çıktılar.
Yıldız alan buraya.
Şurası şöyle gösterelim. Bizimkiler de genç yetiştirmeye başladılar abi.
Aynen.
Vazquez'den Vazquez'den yıldız kanat yapmaya çalışıyorlar. Yani Florentino başkanıma da geçmiş olsun. Covid olmuştu en son, atlattım bilmiyorum. Telefonla aradım lakin çok yoğun tabii. Hastanede
Değil mi?
Tabii.
e, tedavi görüyormuş. Şey yapamadı. Abi peki şimdi bu haftayı konuştuk. Zaten Fransa Ligi'ni konuşmuyorum. Maalesef kendilerini çok ligden sayamıyorum.
Tabii ki.
Yani bu sene her ne kadar
Ama orada bir Yusuf'a bir pra- parantez açalım.
ah, oraya gelecektim, oraya gelecektim. Abi Yusuf yani ulan bu adamdan olmayacak mı? Geri mi gelecek? Yok işte Trabzon geri kiralayacak. İşte Türkiye'den talipleri var. Portekiz Ligi'ne falan kiralanacak deniyordu. Adam ayın oyuncusu seçildi. Lille lider. Lider veya ikinci. Lyon'la birlikte.
Lider galiba.
Yani hani Paris Saint-Germain zaten Tuchel Muşel zaten Chelsea'ye yolladılar.
Lider lider.
Garip garip şeyler oluyor. İnşallah yani Fransa'da da o hegemonya kırılır abi. Lyon veya Lille şampiyon olur.
Ben inşallah Lille olur. Yusuf forvet oldu artık. Tamam. Tam bir sol forvet oldu yani. İki forvetin solun, solundaki oldu.
Aynen.
Valla sağındaki de Burak Yılmaz zaten.
Sağındaki kim?
Adam tayfa. Adam tayfa.
Yani adam tayfa. Milli takıma buradan başarılar dilerim ayrıca.
Ha.
Milli takım formasını terletenlere.
<laughs>
Aynen. Onlara zaten değiniriz abi ileride Euro iki bin yirmi yaklaştığında zaten. Peki şimdi futbolu konuştuk, bitirdik.
Evet.
Bir kenara at abi kenara. Sizce bizim değerli izleyicilerimiz bu hafta hangi maçları izlemeliler? Hemen böyle bir gurme iki maç söyleyin abi. Hemen gurme. Gurme tercihler olsun.
Abi ben söylüyorum direkt.
Söyle.
Sevilla Barça çarşamba akşamı güzel olur.
Uf.
İlk ayağı, ikinci ayağı daha iyi olur o maçın da ilk ayağı da güzel olacak. Buna eminim.
Evet.
Zaten arada bir şey oluyor biliyorsunuz. Her sene Sevilla Barça maçları bir olaylı olur, bir hikayesi olur.
Tabii tabii.
Öyle olacak düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok çok doğru. Cumartesi günü S Sport Plus kullanıcıları evinden çıkmasın bence.
Oğlum sen niye viral alıyorsun ya sabahtan beri?
Çünkü ki şey diyorum bu şeyde.
Allah Allah ya.
Ulan ben T V bu D Smart falan dedim mi?
Tamam keser o zaman lan burayı.
Ya kardeşim ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz siz oğlum ya? Allah Allah.
<laughs> Şu iki dakikayı keser.
Allah'tan televizyonda değiliz. Allah'tan televizyonda değiliz.
<laughs> Abi cumartesi günü tam bir Premier Lig şöleni. üçte Leicester Liverpool var. Çok güzel maç olabilir. Leicester çok yükselişte çünkü. Çağlar'ın da dönüşüyle beraber. Onun akabinde sekizde de City Tottenham var. Tottenham yerle yeksan olmuş. Adamlarda gol atacak eleman yok. İki tane adamın ağzına bakıyorlar tabiri caizse.
Öteki taraftan City artık vura vura geçiyor. Bu maçta güzel olabilir. Üst bekliyorum bu arada ben.
Kardeşim. İyice Stuttgart'a çevirdim be kardeşim programı.
Bu ne arkadaş?
Mo da, Mo hocamın da arkasındayız. Cehennem donana dek Jose Mourinho. Cehennem donana dek onunlayız. Hocamın arkasındayım.
Hocama yapıyor ya.
Hocam, hocam ne yapsın ya? Hocam ne yapsın? Adamın en büyük adamı gidiyor. Sakatlanıyor falan.
Abi Endom olacak iş değil ya.
Bir şey diyeyim mi beyler?
Ben Mourinho hakkında bir yorumda bulunacağım Emre'den sonra.
Tabii.
Çok kritik bir şey söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Mourinho'yu yakan adam Aurier'dir. Liverpool maçında o yaptığı, tabiri caizse çok özür diliyorum affınıza sığınarak, mallık Aurier'in buralara getirdi durumu.
O neler diyor.
Orada kazansa liderliği alıp devam edecek ve çok farklı bir senaryo yaşanacaktı ya.
Aynen öyle.
Hiç böyle olacağını düşünmezdim.
Ben de kesin katılıyorum.
Abi bir yerde tökezlerler diye düşünüyorum ben. Çünkü sen Tanguy Ndombele'yi ofansif orta sahada kullanırsan, Bergwijn'ı da sağ kanat forveti, sol beki takibe yollamaya çalışırsan inatla, e bu takımda böyle olur abi. Biraz da gol at, golü düşünmek lazım.
Ben de ekleme yapıyorum. Ee, abi İtalya Ligi Yiğidin Arman olduğu yer. Arkamızda forması var. Diego Armando Maradona'ya sebep.
Aa, onun bir analım. Burada mekanı cennet olsun.
Hoca evet, Diego Armando Maradona'yı anıyorum. Ve abi Napoli Juventus maçı var. Yani Gattuso, affınıza sığınarak söylüyorum, kulübü şike takımına çevirdi. Yani <laughs> abi bir maç var. Yani aklı hayalim duruldu ya. Kiev maçıydı galiba. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Takım yani üç beş puan alsan ligin yarışında kalacaksın. Juventus zaten gelemiyor. Ya kardeşim maç al, bir şampiyon öne geçip maç veriyorsun. üç kere öne geçip maç veriyorsun. Yani Gattuso'nun da kader maçıdır. Gattuso kazanırsa ki biliyorsunuz ki Gattuso,
Son maçı canım Gattuso'nun.
Gattuso biliyorsunuz ki çok büyük bir Juventus düşmanıdır. Milan'ın has evladıdır kendisi çünkü.
Doğru.
Napoli eğer kazanırsa o maçı öneriyorum abi. O maç kesin çok iyi maç geçer. Bir de Inter Lazio maçı var. Yani Lazio, Lazio, Lazio.
Lan.
Lazio da acayip mobilize bir oyun. Acayip mobilize. Yani bir ya tabii tabii üç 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 beş ikilerin
Aa, terimlere, terimlere falan bak. Bu adam futbolu biliyor herhalde.
Biliyor, az buçuk bir şeyler biliyor gibi.
üç beş ikinin üç beş ikilerin e, kapışması olacak diyorum. Ve Sarri, Sarri nerede kardeşim?
Sarri'nin ekmeğini yiyor hala.
Hoca değil hoca.
Sadece soyunma odasında sigara içsin anca.
Ha, Sarri hoca, hoca değil Sarri. Sarri hocam hoca değil.
Demişken abi yavaş yavaş da süremizin sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani ilk programda e, çok iyi bir performans beklemiyordum. Ama beklediğimden daha iyi geçtiğini söyleyebilirim. Siz seyircilerimize de bize bir iki üç hafta vakit verin. E bu adamlar da sonuçta analarının karnından yorumcu doğmadılar. Alışacak.
Ama öyle bir performans sergiledik bence. Yanlış mıyım Mert Hocam?
Bence bence doğuştan bir şey var. Yoksa böyle olmazdı yani.
Tabii sende doğuştan şeyler var.
A- a-
Sende doğuştan şeyler var da.
Bu, bu adam doğduğunda ağzında mikrofon vardı bunun.
sonra sonra konuşalım.
Ağzına direkt mikrofonu vermişlerdi.
Kesinlikle. Böyle lak diye çıkıyordu mikrofon.
Aynen.
Aynen. Aynen öyle.
Yüzde yüz katılıyorum.
O zaman hepinize arrivederci diyorum. Bir sonraki videoyla hepinize hoşça kalın.
Görüşürüz. Adios.
Adios.
Ya.
Adios. Bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Kanala abone ne nasıl oluyorlar? Hemen şuradan şöyle. Söyleyin.
Önceki videolara da yukarıdan
Ya.
Şuradan abone olabilirsiniz.
Abone olun abone. Hadi. Sizleri çok seviyoruz değerli seyircilerimiz. Hoşça
Görüşürüz arkadaşlar.